Kanalımdan herkese sevgiler. Alanında uzman konuklarla e, uzmanlığıyla alakalı konuları konuşmaya devam ediyoruz. Yanımda e, beni e, izleyenler hatırlayacaktır. Göz doktoru Akın Akyurt var. Medyadan da televizyondan da zaten kendine aşina, kendisine aşinasınız. Akın Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
İyi görüşmeyeli. Sizi e, gayet iyi gördüm. Zaman dondurmuşsunuz sanki.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
<laughs>
Sizler de aynı şekilde. En son pandemi öncesi sanıyorum görüşmüştük.
Evet, evet. Pandemi.
Sonra araya bayağı bir şeyler girdi.
Evet, evet.
<laughs>
Aynen. Araya işler, güçler, yoğunluklar. Herkes pandemiden çıkınca ne yapacağını şaşırdı.
Doğru.
O kadar işler birikmiş ki.
Doğru.
Olsun, neyse, Allah'tan geldi geçti. İyi ki bugünleri gördük.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Şimdi benim size bugün e, sorularım şu şekilde. Zaten program öncesinde de konuşmuştuk. O zaman da konuşmuştuk. İzleyenler hatırlayacaktır. Ben size göz rengi değişikliği ile alakalı hmm, çok güzel bir uygulama ama tehlikeleri var.
Evet. Yani
Daha yeni bir e, ne demiştiniz işte yeni yeni bir uygulama.
doğru. Popülaritesi hala devam eden, e, herkesin çok sık soru yönelttiği bir konu başlığı bu. Acaba göz rengim değişebilir mi?
Hı.
E, daha açık renkli tonlara doğru bir meyil var bizde.
Hı hı.
E, mavi gözlü, yeşil gözlü olabilir miyim gibi.
Hı hı.
E, gerçekten çok popüler bir konu başlığı ama e, bu ufak tefek denemeler yapılıyor bununla ilgili. E, ama henüz daha e, bunu çok yoğun halk kitlelerine sunabilmekten uzağız. Hani bunu söylemek lazım.
Hı hı.
Çalışmalar yurt içinde, yurt dışında devam ediyor bu konuyla ilgili. Ancak e, ilk yapılan e, uygulamalarda e, bir takım göz içine sıkıntı veren komplikasyonlarla karşılaşıldı. En azından bazı hastalarda.
Hı hı. Hı.
E, burada körlüğe varan durumlar olmadı ama göz içi basıncını tehlikeli boyutlara kadar yükselten bir uygulama olabiliyor zaman zaman.
Körlüğe varan durumlar oldu mu? Hı.
E, Konunun o şeklinin bir defa bir düzeltilmesi gerekiyor. Yani farklı dizaynlar lazım, farklı düşünceler üretmek gerekiyor. Göz renginin nasıl değiştirilmesi gerektiğiyle ilgili. E, iris tabakası yüzeyine yapılan bir takım uygulamalar var. Kornea yüzeyine yapılan bir takım halkasal uygulamalar var. Ee, sanıyorum daha çok bu kornea yüzeyinde kalacak olay. O biraz daha risksiz gözüküyor. Ee, özellikle yurt dışı çalışmaları bununla ilgili takip ediyoruz. Ama hani bugün e, rutinde işte ben yarın geleyim hadi gözümün rengini bir skalaya göre şu renkten şu renge değiştirelim deseniz olabilecek bir olay değil.
Hı hı. Çok talep var mı peki? Geliyor mu istekler?
Var. Talep çok fazla aslında. Ee, çok fazla derken e, göz çizme lazerlerinde de bu zamanında böyle gelişmişti. E, ona da talep zaman içerisinde bayağı oluşmuştu.
Hı hı.
Bu biraz daha kozmetik bir olay.
Hı
E, hani buna bir mecburiyet yok aslında.
Hı hı.
E, lazerlerde daha çok bir gereklilikten doğmuştu olay. Bu biraz daha keyfe keder bir olay olduğu için ama yine de tabii ki çok popüler çünkü herkes biraz daha farklı görünmek istiyor.
Hocam yapılış aş- aşamaları nasıldır? Yani retinaya lazer atışı mı yapılıyor? Ve ne kadar atış yapılırsa o kadar renk mi açılıyor?
Yok, aslında bu e, gözün iris tabakasına, göndeki iris tabakasına e, yapılan bir tıraşlama işlemi.
Şey iris, pardon iris. Hah, renkli kısım iris.
İşte orada bir takım e, tıraşlama sonrasında oluşan partiküllerin göz içindeki e, göz içi sıvısının akış kanallarını tıkaması ve buna bağlı basıncın yükselmesi gibi riskler söz konusu olabiliyor.
Hmm.
Orada tekniğin, lazerin dozajının, cinsinin e, değiştirilmesi belki gerekecek. E, kornea yüzeyine halka uygulamaları var. Orada da biraz daha farklı e, tonlara, dizaynlara geçiş yapmak gerekebilir belki. Bunlar hep zaman içerisinde biraz daha olgunlaşacak teknik konular.
O zaman hala beklemekte fayda var.
E, belki belki birkaç yıl içerisinde e, çok daha iyi bir noktada oluruz burada.
O zaman bir iki yıl sonra, gerçi o kadar beklemesin, yine programlar yapalım ama yine e, bu konuyu gündeme alırız.
Aynen gündeme getiririz.
Aynen. Peki e, hazır estetikten bahsetmişken şimdi bu aralar çok revaçta olan göz kapağı estetikleri ve badem göz estetikleri.
Evet.
Bunlar için de size mi başvuruyorlar?
Evet, genellikle göz hekimlerine gelinir burada. E, plastik cerrahlar da uygulayabiliyor ama biz genellikle bunu çok yoğun olarak e, yapıyoruz.
Hı hı. Göz kapağı diyelim hocam mesela.
E, göz kapağı, göz kapağı estetiği artık e, yaşa bağlı olarak belli bir yaştan sonra genellikle kişilerin özellikle üst kapak derileri e, biraz sarkar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, alt kapaklarda da torbalanmalar meydana gelir.
Her ikisini aynı anda yapabiliyor musun?
E, her ikisini aynı anda yapabiliyoruz. Biraz daha agresif bir cerrahi oluyor. Bazen paylaştırmayı daha çok e, seviyoruz. Önce örneğin üst kapakların yapılması, bir iki hafta sonra alt kapaklara geçilmesi gibi işlemler de yapılıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı
Ama mesela sağı önce yapalım, solu ön sonra yapalım olmuyor.
hı.
İki tarafı, yani üst kapaklar yapılacaksa ikisi birden aynı anda yapılıyor.
Hı hı.
Alt kapaklar yapılacaksa ikisi beraber yapılıyor.
Hı hı.
Ee, burada e, çok çok başarılı, yani sonuçları çok yüz güldürücü.
Başarılı sonuçlar mı?
Ee, bu genellikle göz kaslarına dokunulmadan yapılan bir işlem olduğu için e, bizim pitozis adını verdiğimiz kapak düşüklüğü konusu değil bu. Hani orada halk arasında yaygın olarak bir yanlış inanış olarak acaba gözüm açık kalır mı vesaire falan ameliyattan sonra bu genellikle kapak düşüklüklerinde e, korkulan bir komplikasyondur.
Ha. Evet var, ben de duydum. Aynen.
E, burada deri fazlalığı alındığı için sadece kapak kaslarına dokunulmadığı için böyle bir riskle karşı karşıya kalmıyoruz.
Hmm.
Burada simetri önemli. Hani iki göz gayet simetrik gözükecek.
E, ve doğal bir görünümde olacak. E, ne çok gergin ne çok yumuşak.
Hı hı. Hı hı.
E, bunların belli dozajları var, belli ayarlamaları var.
Ben sosyal medyada görmüştüm. Tam şu, e, katlanan kısımda olduğu için iz aslında baktığınız zaman hiç belli olmuyor diye biliyorum.
Evet, bu cerrahi bir işlem ve sonuçta kapakta bir yara izi söz konusu. Ve bu yara izi de bizim gözümüzü açıp kapattığımız zaman kapak kıvrımı dediğimiz bir yerin içinde kalıyor.
Hı hı.
Zaten son derece estetik bir dikiş konuluyor oraya.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla daha sonraki aylarda ve yıllarda dışarıdan bakıldığında e, hissedebilme şansı yok.
Kapak olduğu için göze de bir zararı olma şansı yok.
Bir zararı yok.
Peki badem göz hocam şöyle çekik yapıyorlar.
O da biraz daha göze form verme olayı. Onun da değişik teknikleri var.
Hı hı.
O biraz daha isteğe bağlı e, bir olay.
Hı hı.
E, o da estetiğin bir parçası. E, bazen bu blefaroplasti adını verdiğimiz bu e, kapak estetiğiyle kombine edilebiliyor. Yine e, kaş kaldırma dediğimiz olaylar kombine edilebiliyor.
Hı hı. Hı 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 hı.
Hani bütün bu kombinasyonlar mümkün.
Hı hı. Peki hazır yine, e, şeyden bahsetmiş, estetikten bahsetmişken şimdi de lensler var, renkli lensler. Bu lenslerin göze zararı var mı?
Evet.
Hijyenine dikkat ettiğimiz sürece.
Şimdi e, ko- kontak lens kullanımı aslında son derece e, kuralları olan bir konu.
Göz numarasını değiştirir mi?
E, keyfe keder kontak lens takmamak lazım. Ne numaralısını ne e, renkli olanını.
Renkli olanı.
E, göz yapısının bir defa kontak lensle uyumlu olması diye bir kavram var. Yani e, göz bir defa çok kuru olmayacak. Yani kontak lens takılan gözlerde kuruluk gelişir. Özellikle belli bir yaşın üzerindeysek. E, dolayısıyla gözün kuruma katsayısına çok dikkat etmek lazım kontak lens kullanımından önce.
Damlayla damla takviyesi yapabilir miyiz bu durumlarda?
Damla takviyesi yapılabilir ama gözde kontak lens varken çok önerilmez aslında. Yani göz doğal olarak zaten nemli ise, yani göz kuruluğuna sahip değilse o zaman zaten e, doğal olarak e, damla damlatmışsınız gibi olur ve e, göz bir kuruluk çekmez kontak lens takmasına rağmen. Ama kuru gözler kontak lens açısından sıkıntılı gözlerdir. Bir de korneanın eğrilik yarıçapları çok dik oluşu veya çok düz oluşu gibi konularda kontak lensi tolere edip edememe ile ilgili önemli faktörler. Bunların tamamı bir göz muayenesi esnasında görülüp kişinin bir kontak lens kullanım adayı olup olmadığı tespit edilebiliyor.
Hmm.
Hani bunlar kolayca anlaşılabilen şeyler.
Peki hocam mesela bir buçuk iki numara miyop olan bir kişi diyelim.
Evet.
Gözlüğü mü tercih etmeli, lens mi tercih etmeli? Bu konuda, e, bireysel olarak mı değişiyor yoksa genel bir kanınız var mı tavsiyeniz?
Yani burada aslında sıralama her zaman şöyle gider. Hani gözlük, kontak lens, lazer.
Hı hı. Hmm.
Böyle bir sıralama vardır. Yani en basiti, en kolay uygulanabilen şekli gözlüktür.
Bu önemli. Gözlük.
Ee, gözlük takmak istenmiyorsa ve göz yapısı uygunsa kontak lens bir seçenektir.
Kontak lense karşı bir tolerans bozukluğu, gözün kontak lensi kabul etmemesi gibi konular varsa ve hem gözlük hem de lens takılması istenmiyorsa o zaman zaten elimizde çok güçlü lazer alternatifleri var.
Hı hı.
Kişiyi lazerle tamamen gözlüklerinden kurtarabiliyoruz. Ama sıralama genellikle gözlük, lens, lazer şeklinde geçer.
Evet. Göz konusunda Türkiye'nin çok, e, önemli bir yerde olduğunu, çok başarılı olduğunu biz hep duyuyoruz.
Evet, evet.
Öyle midir? Dünya geneline baktığımızda hocam?
Böyleyiz ve çok aranan bir ülkeyiz. Ee, özellikle e, sağlık turizmi açısından e, bu anlamda yurt dışından hatırı sayılır miktarda hasta Türkiye'ye göz tedavileri için gelmekte.
Evet, ben de öyle biliyorum. Hı hı.
E, bunlar göz çizme lazerleri oluyor, e, bizim excimer lazerde ifade ettiğimiz lazerler veya belli bir yaştan sonra takılan yakın gözlükler var. Bu yakın gözlüklerin takılmaması adına gerçekleştirilen e, işte trifokal mercek ameliyatları, akıllı mercek ameliyatları var.
Hı.
Bütün bunlar için yurt dışından ülkemize oldukça fazla sayıda hasta geliyor. Bir, onlara göre çok daha uygunuz rakamsal olarak.
O da avantaj.
Yurt dışında bu işler çok çok daha pahalı.
Hı hı.
İki, deneyimimiz çok yüksek. Yani e, çok fazla sayıda yaptığımız için çok fazla deneyim var.
Çok hasta demek zaten.
E, ne bileyim, yurt dışındaki bir meslektaşımızın belki ayda birkaç kez yaptığı bir operasyonu biz kat kat fazlasını her gün yapıyoruz. E, dolayısıyla böyle bir avantaj var.
Dolayısıyla ne kadar deneyim, o kadar başarı, el alışkanlığı.
Aynen öyle.
Evet. Demin göz kuruluğundan bahsetmiştik. Hocam son soru göz kuruluğuyla alakalı olsun. Hani göz kurusu, kuruluğu olan kişilere lensi çok tavsiye etmiyoruz dediniz.
Doğru.
Göz kuruluğu neden olur? Yaşla bir bağlantısı ya da cinsiyetle bir bağlantısı var mı? Kalıtsal mı? Nedir?
Yani göz kuruluğu aslında e, gündelik yaşantımızın artık çok önemli bir parçası oldu.
Hı hı.
E, bu dijital çağda hepimiz bilgisayara bakıyoruz, akıllı tabletlere, telefonlara bakıyoruz.
Hmm.
E, ve bunlara bakış esnasında genellikle göz kırpma refleksimiz çok düşer.
Hmm.
Yani belli bir frekansta gözümüzü kırpmamız gerekirken kırpmaz oluruz ve fokuslanırız oraya.
O, o mu kuruluk yapıyor?
Bu kuruluk yapıyor. Artı bu mecralardan gelen ışınlar, özellikle e, mavi dalga boyu, fizikteki bu kısa dalga boyu mavi, e, bu e, özellikle retinaya biraz zararlı olan bir ışık ve aynı zamanda gözü yorabiliyor, gözü yoran bir ışık.
Mavi dalga. Evet.
O yüzden uzun süre bilgisayar başında kalacak olanlara, uzun süre renkli ekranların karşısında iş yapacak olanlara Blue Blocker filtreli gözlük dediğimiz bir gözlük öneriliyor. Bu ışık tayfındaki e, mavi dalga boyunu kıran ve diğerlerinin gözünün içine geçmesine izin veren bir filtre.
Hı hı.
E, bununla göz biraz daha rahatlıyor, göz kuruluğu azalıyor.
Hı hı.
Göz e, bu tip durumlarda kurur. E, genellikle E, bayanlarda belli bir yaştan sonra hormonal değişikliklerle e, göz kurumasının arttığı bilinir.
Hı hı. Hı. Ha, cinsiyete göre de demek ki kısmen doğru.
E, değişiyor aynen.
Demek ki doğru soru sormuşum.
Aynen.
Hı.
Özellikle menopoz çağıyla beraber e, kadınlarda göz kuruluğunda ciddi bir artış e, meydana gelir. E, dolayısıyla e, elimizde ama e, güzel silahlar var bununla ilgili.
Hı hı.
E, suni gözyaşı damlaları bunun için iyi bir replasman sağlıyor. Çok çeşitleri var bunların. Göz kuruluğunda tipleri var. Hangi tipte göz kuruluğuna sahip olunduğuyla ilgili olarak farklı tipte göz kuruluğu damlaları söz konusudur.
Hı. Bunda muayeneyle anlaşılır.
Bu da muayeneyle anlaşılıyor. Ayrıca lazeri var. E, gözün sekresyona, gözü, e, gözyaşı bezlerinin sekresyonunu artıran, onları stimüle eden bazı lazerler uygulanabiliyor.
Ha, tetikleyen mi diyelim bir nevi?
Tetikleyen ve böylece gözün içindeki gözyaşı devinimini kendi kendine biraz daha rahat.
Ha. Bunu hiç bilmiyordum. Hep damlayla çözeriz diye düşünüyordum.
Evet, böyle bir yok. Bunun e, I P L adını verdiğimiz bir lazer sistemi de var. O da uygun olan hastalarda e, devreye sokulabiliyor.
Anladım. O zaman göz kuruluğuyla alakalı şahsi bir soru sorarak programımızı sonlandıralım.
Tabii ki.
Benim niyeyse kışın daha çok gözüm kuruyor, öyle hissediyorum. Daha bulanık görüyorum.
Evet.
Bana özgü bir şey mi yoksa mevsimsel bir bağlantısı var mı göz kuruluğunun?
Bu biraz bünyeyle ilgili, yani kişiden kişiye değişebilir ama e, bazı kişilerin e, soğukta gözün e, kurumasıyla beraber nemin nem miktarı çok önemli.
Soğuk bulandırıyor gözünü. Hı hı.
Eğer e, göz kurursa e, o zaman e, tabii ki görme kalitesi düşer. Yani kuru göz eşittir düşük görme kalitesi anlamına geliyor. Özellikle kontak lens kullanımı varsa kozmetik olabilir veya numaralı olabilir. Bu zaten gözü kurutan bir olaydır.
Hı hı. Hı hı.
İşte rüzgar, nem, soğuk bu tip faktörler de eklendiğinde kuruluğu artıran faktörler. E, o zaman e, ne oluyor? Hepsi üst üste biniyor. Göz kuruma katsayısı daha da artıyor.
Evet.
E, mutlaka işte bir suni gözyaşı damlası kullanma zorunluluğu doğuyor.
Evet. Hocam çok aydınlatıcı, e, çok rahat anlaşılır.
Teşekkür ediyorum.
Anlattınız her zaman olduğu gibi. Çok çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim. Çok mersi.
Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bir başka programda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.